Evet, sipariş 539. Ürünler ustamıza gidecek. Bursa'ya gidecek. Ahmet Vatansever ustamıza. İki takım dişli sökme aldı. Punchlı iki dişlili. Yanında spirale takılan kesici aparatını aldı. 3 parça ürün, 3 kalem ürün. Sipariş 539. Ustamıza hayırlı uğurlu olsun. Şimdi birazdan kargolayacağız, göndereceğiz. Biz de böyle. Ödemesini attı ustamız. Kendisine şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Burada da yeni gelen ürünler var. Yarın da gelecek. Ondan sonra onlara özel bir video çekeceğim. Başka ne diyeyim? Başka ürün siparişi olanlar beklesin. Yarın veya perşembe günü. Hadi herkese hayırlı işler.